Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte yeni bir EYT videosuyla karşınızdayız. Son dakika gelişmesini sizlere haberleştirelim dedik. EYT ile alakalı, emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı videolarımıza, serimize devam ediyoruz. Bu tarz videoları kaçırmamak için hemen alttan beğene tıklayın ve kanalımıza abone olun diyorum arkadaşlar. Evet. Prim ve çalışma gün sayısını tamamladığı halde yaş kriterine takılan ve 5 milyonu aşan kişiyi etkileyen emeklilikte yaşa takılanlar EYT'nin yaşadığı mağduriyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soru önergesiyle bir kez daha meclise taşındı arkadaşlar. Evet. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Milletvekili Ömer Fethi Gürer'in soru önergesine verdiği yanıtta emeklilikte yaş şartının kademeli olarak 65'e çıkarıldığını anımsatarak bu konuda yeni bir düzenleme yapılmayacağını ima ederken ilginç açıklamalar yaptı. Milyonlarca EYT'li umutla yeni bir düzenleme bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, milyonlarca EYT'linin umutla beklediği yeni düzenleme talebini Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na yönelttiği yazılı soru önergesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirdi. Yeni düzenleme yapılacak mı? EYT'lilerin taleplerini defalarca kez soru önergesi, kanun teklifi ve meclis araştırması önergeleriyle gündeme getiren Genel Kurul Komisyon toplantılarında da sık sık EYT'lilerin yaşadığı mağduriyeti dile getiren CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Bakan Selçuk tarafından yanıtlanması istemiyle verdiği yazılı soru önergesinde emekliliği hak ettiği halde yaş nedeniyle emekli olamayarak yaşının doldurmasını bekleyen kişi sayısı kaçtır? Bu bağlamda yeni bir düzenleme düşünülmekte midir? Şeklinde soru yöneltti. Bakan Selçuk ise işte yanıtı böyle oldu. Ömer Fethi Gürer'in soru önergesine yanıt veren Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, emeklilikte yaşa takılanların sayısal verileriyle ilgili bir açıklama yapmadı. Bakan Selçuk, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun yürürlük tarihinden önce sigortalı aylığına hak kazanmak koşullarının 506 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu, 1479 sayılı Esnaf, Sanatkarlar ve Diğer Bağımsız Çalışanlar Sosyal Sigortalar Kurumu Kanunu, 5434 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu'ndaki hükümlere göre belirlendiğini açıkladı. Sigortalıların emekliliğe hak kazanabilmeleri için gerekli şartları sıralayan Bakan Selçuk, belli bir yaşa, belli bir süre prim ödeme, belli bir süre sigortalı olma ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yazılı istekte bulunma koşullarının birlikte yerine getirilmesi gerekmektedir. Söz konusu koşullarından herhangi birinin eksik olması halinde sigortalıya aylık bağlanmasına imkan bulunmamaktadır dedi. Yaş şartı kademeli olarak 65'e çıkarıldı. Bakan Selçuk, diğer taraftan emeklilik sistemlerinde yaş şartı 08.09.1999 tarihinde 4447 sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'nda yapılan düzenleme ile 58 ve 60 olarak belirlenmiş ancak sigortalıların yapılan değişiklikten hemen etkilenmemeleri için kademeli geçiş süreci öngörülmüştür. 5510 sayılı kanunda yaş şartı 58 ve 60 yaş olarak belirlenmekle birlikte yine kademeli geçiş süreci öngörülerek yaş şartı kademeli olarak 65'e yükseltilmiştir açıklamasında bulundu. Gürer, emeklilikte yaşa takılanlar mağdur. Önerge sahibi CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer ise sayıları 5 milyonu aşan EYT'lilerin gözünün kulağının emeklilik sisteminde yapılacak düzenlemede olduğuna dikkat çekti. Gürer, 1999 yılında getirilen düzenleme ile daha önce erkeklerde 25 yıl ve 5000 prim günü, kadınlarda ise 20 yıl ve 5000 prim günü şartının AK Parti iktidarında genişletilip 2008 yılında aylık bağlanma oranını değiştirdiğini, daha sonra yapılan düzenlemeyle de emeklilik yaşının kademeli olarak 58'den 65 yaşa çıkarıldığını anımsattı. EYT'lilerin sesine kulak verin. AK Parti iktidarı döneminde yapılan düzenlemeyle milyonlarca kişinin mağduriyetinin katlandığına dikkat çeken Ömer Fethi Gürer, EYT'lilerin beklentilerine kulak verilmeli ve bu konuda oluşan haksızlık ve mağduriyet mutlaka birlikte yaşa takılanların sorununu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz çözeceğiz. Ömer Fethi Gürer, Bakan Selçuk'un soru önergemize verdiği yanıttan da anlaşıldığı üzere emeklilikte yaşa takılanların mağduriyeti AK Parti iktidar döneminde çözülecek gibi görünmüyor. Cumhur İttifakı EYT'lileri görmezden geliyor. Pandemi döneminde işten çıkartmalar arttı. Çok iş yeri çalışma koşulları değişti. Bu da daha çok kişinin işinden olmasına neden oldu. Emekliliği hak ettiği halde yaşa takılan ve mağdur binlerce çalışan var. Bu konuda düzenleme yapılması şiddetle ihtiyaç halinde, ancak iktidar feryatları duymuyor ve her geçen gün sorunlar katlıyor. Sorunun mutlaka çözülmesi şart. EYT'lilerin haklarının verilmesi ve sorunlarının çözümü için çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz diye konuştu. Ömer Fethi Gürer ayrıca konuşmasını şöyle bitirdi. EYT'lilerin sorununu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz kendimiz çözeceğiz. Bu sorunu AK Parti iktidarı bu yere getirdi. CHP'nin iktidarında ise biz EYT'lilerin sorununu çözeceğiz. Kademeli olarak yaş şartını aşağı indireceğiz dedi. Evet arkadaşlar, son gelişme böyleydi. EYT ile alakalı, emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı hiçbir gelişmeyi kaçırmayın diyorum ve kanalımıza alttan hemen abone olun. EYT ile alakalı başka hiçbir kanalı izlemenize gerek yok diyorum. Çünkü bütün videoları, bütün gelişmeleri direkt videolaştırıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Saygılar sunuyorum.